Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incik tarifim olacak. Ee, terbiyeli incik tarifi. Çok basit, e, yemesi de bir o kadar lezzetli. O yüzden bu tarifi vermeyi uygun buldum. Hemen ikinci aşama aşama sizlere göstereceğim tarifi. O yüzden tek tek gösteriyorum. İlk önce inciklerimi şöyle düdüklüye koyuyorum. beş tane inciğim var benim. Miktarı hiç önemli değil. Ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ee, hemen içine suyunu koyalım. yüz elli miligram, miligram su koydum. Yani etlerin üstünü örtecek kadar su koydum. Koyuyorum. Ee, yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişireceğim. Ondan sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, inciklerim pişti. Gördüğünüz gibi kemiklerinden ayrıldı. Ee, hemen terbiyesini yapacağım. Ondan sonra ikinci aşamasını da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, terbiyesi için gereken malzemeleri burada bir yumurtanın sarısını e, hiç beyaz kalmayıncaya kadar ayırdım. Gördüğünüz gibi bir tane bile beyazı yok. Bu çok önemli püf noktası. İçinde kesilmesine, kötü görüntüye sebep oluyor. Ee, hemen ona ben şöyle bir kaşık un koyuyorum. Bir kaşık yoğurt koyacağım. Güzelce çırpacağım. Tuzumu da ilave ediyorum. iki çay kaşığı tuz koyacağım. Çünkü ete hiç tuz koymadan haşladık.
Biraz etin suyundan alacağım. Şöyle etimi de alayım ortaya. Ee, kuzu etinde bu, bu tarz soslu olduğu için e, kokusunu alıyor. O yüzden bu tarz olmasını tercih ediyorum ben bu şekilde kuzu inciklerde genelde e, yoğurtlu, soslu, ekşili olursa. Aa, ekşili dedim de limonu unuttum ben. Hemen limonu da koyalım. Oluyor bazen öyle. Genellikle unutuyorum limonu koymayı. Hemen yarım limon sıkıyorum aşağı yukarı şu şekilde. Bu fazla suluymuş. O yüzden çok da ekşi yapmasın. Hepsini sıkmadım. Tamam, birleştirelim şimdi. Her tarafına gelecek şekilde etlerin üstünde kalmasın. Sonra pütür pütür olacak. O yüzden Ee, şöyle yapıyorum. Taze sarımsağım vardı. Şu, e, ne kadar desem işte. Bir tane bütünü yarıdan böldüm diyelim. Onun da içine bir tutam da maydanoz ince kıyılmış. Siz bunu e, küçük kaseyle bir kase ince kıyılmış maydanoz olarak hesaplayın. Biraz karabiber. Ee, inciğimiz bu kadar şimdilik. Ee, yüz seksen derecede ısıtılmış fırında e, yaklaşık yarım saat daha pişecek. Ondan sonra diğer aşamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi incikler hazır. Ee, servise hazır. Hemen servis tabağına koyuyorum. Şu şekilde şöyle. Bu arada tereyağımızı e, tam servis yaparken ilave ediyorum. Pul biberli tere, tereyağı yaptım şöyle. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Afiyet olsun deneyenlere diyorum. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.